Seni mi çekiyorum?
Bu adam ya.
Bu adamlar Kurtlar Vadisi müziği açmış. Olur gel.
Bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum, kazanacağız.
En güzel ayakkabılardan. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, parçalayacağız.
Evet, maça hazırız. Maçın favori oyuncusu.
Eski maçtan intikamı gelecek.
Adamlar şey falan çekmiş falan. Ne, ne iş o?
Ne, ne çekmiş? Şarkı mı?
Ee, Kurtlar Vadisi falan.
Abi onlar sabahtan beri öyle.
İşler ciddiyet.
O yüzden diyorum ya.
Harbi mi?
Yiyeceğiz onları. Erdinç abi nereye kaçıyor?
Ben, e, rakip biraz gazlı geldi ama bence biz maçı kazanacağız. Ben motiveyim.
Böyle Kurtlar Vadisi'yle.
Aynen. Takımımız motive. Takımıma güveniyorum. Biz bugün kazanacağız. Herkese rahat olsun. Takımıma güveniyorum.
Biliyorum belki yalnızız. Biliyorum belki bazı sevdiklerimiz tribünde yok ama
Bizler varoşlardan gelen çocuklar.
böyle toplama, random bir takım çıktı ama hepimiz
Çok fazla maydanoz döner var ya.
yani bu ortadan hadi top takip.
Aç sağ, aç sağ, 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 sağ. Aynen çok iyi. Bravo.
Gel orta orta. Aşağı aşağı oğlum lan. Sen de sen de.
Ananı s**.
Çok oynama.
Uzun uzun. Kımız. Taylan senin.
Lan
Yürü yürü Kerem, yürü Kerem, yürü.
sesli konuşun, adamı karıştırdın. Adam kameramanmış.
Vur vur. Sen de. Buradayım. Oo. Yavaş yavaş. Şeye kaldırın değil mi?
Attı attı.
Efe. Onu yapma bak. Onu yapma.
Bravo bravo. Bravo. Evet. Vur lan. Sağ. Sağ. Bravo. Bravo. Böyle defans olur.
Hey hey orta.
Öldürme öldürme öldürme.
Al oğlum.
Bravo Fatih, bravo. Sakin sakin. Durma.
Vur vur. Taylan Taylan. Taylan dıştayım dıştayım. Vur vur vur.
Kerem Kerem.
Çocuktum ona kandım.
Gelecek de sen sen sen. Abi şuraya gir.
Sık.
Nihat Nihat. İleri vur ileri vur. Nihat. Koşun Efe koşun. Geldi. Kerem Kerem. Kerem bir şey var.
Gel düş düş.
İçe içe.
Vur vur.
Ya şuraya git. Soluna geldi sol sol sol. Sol. Seri seri Günay
Koş koş. Pardon.
Gel gel gel.
Ya bir daha.
Bravo. Bir daha bir daha abi gelin ben. Abi.
Bak.
Şut.
Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı.
Emre abi.
Hey hey.
Ay. Ay. Lan vursana.
Ya.
Oğlum önüme niye atıyorsun? Yerimde duruyorum.
Bravo.
Şimdi. Oğlum sikeyim ya.
Ya
Siktir git şimdi.
Arkaya böyle.
Üçsün, üçsün, sağa git.
Bırak.
Efe işe. Kerem, Kerem.
Bravo Fatih, bravo çok iyi.
Fatih.
Bravo Fatih.
Gel. Orta var. At golünü, senin, senin o, senin.
Aa bak beni görmüyor ya. Kale kale kale. Sende sende. Geldi. Sakin sakin. Geldi geldi. Emir abi. Hoca gel. Hey. Gel koçum gel.
Arkandayım arkandayım. Yakın oyna. Hadi.
Bravo. Efe geldi Efe Efe Efe. Efe Taylan. Sık.
Ah. Kanka topun dibine gir dibine. Dibine gir.
Hop hop Günay. Günay içeriği gör.
Hey!
Yürü.
Sağlam dokuş topa ya.
Sen de Timur Timur senin lan Timur.
Hadi Günay.
Sana. Aç aç. Sakin sakin. Dışarıda değil mi? Kerem. Dur oğlum yerine kayıyor.
Güzel güzel Erdinç abim benim.
Sağ adam var sekiz oynuyor.
Vur hadi yes.
Ne yapıyoruz ya?
Ya abi şu kornerlerin amına koyacağım ya. Kanka kalk kalk. Günay iki kişi geldi.
Hadi Günay.
Günay kafa. Kafayı kaldır.
Sakin. Sol Emir abi. Hey. Hey.
At artık.
Lütfen. Hadi hadi. Hadi. Bravo. Gel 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 gel. Nereye gel amına? Nereye adama oğlum ne oluyor lan?
Koş koş koş. Hayır. Bir daha.
Hızlı hızlı hızlı. Kerem Kerem Kerem. Kerem orta. Kerem.
Bırak. Vur vur vur.
At artık oğlum.
Abi siktir. Hadi lan. Mesut Özil.
Böyle şey var mı? Böyle şey var mı?
Abi bir daha bak. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel diyoruz amına koyayım.
Oyna gördüm oyna. Kale çık kale. Ver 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 ver.
Oha.
Adamsın be.
Emir abi. Ay. Lan. Oğlum sen.
Ya bırak ne istiyorsun? Atla abi. Atla abi.
Bravo be oğlum.
Aynen. Gel gel gel.
Çok iyi lan.
Vur. Oğlum ne oldu? Gel gel.
Vur abi. Ay.
Bravo Ale. Biz geriden gelmesin bak. Bir de abi bir de arkada.
Top nerede? Defansa gel. Defansa gel.
Efe koş. Fatih. Abi amına koyup bir daha. At.
Hadi ters. Hey. Ters.
Korner değil lan.
Çeviremedim. Ay! Sen nesin şiir yazar.
Hey! Gel.
Abi. Taşı taşı vur. Abi aşağı dön aşağı aşağı. Sakin sakin. Devam edin, avantaj oynayın. Avantaj oynayın, iki kişi yerde. Avantaj oyna oyna.
Amına koyayım o direği niye öyle koymuşlar?
Oğlum bomba ya. Geldi gel var yanıma. Beyler bu ya. Sekizde. Efe. Dur at şutunu seni seni.
Hadi Günay.
Ay. Ay. Efe sizde. Ya geldi. Açık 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 açık. Oğlum.
Ne sende?
Hadi.
Sen bas.
Hop hop. Hocam vallahi. Ay! Bunu on bin olsun diyor. Erdin gücü. Buradayım, buradayım bak buradayım.
Hadi Günay.
Bravo.
Top bana gelmedi.
Tamam nasıl gelmedi ya?
Ya kardeşim.
Görmeyin ben sana atacağım ya.
Gittim gittim.
Arkandayım Emir abi.
Hoca ne yapıyorsun hoca?
Sakin sakin. Sağa bak sağa bak sağa bak. Hey!
Dikte Günay'ı gör bak. Sür topu.
Günay bir daha.
Ay asist yapıyordu.
Kalbinde birileri var.
Oha!
Günay arkandayım. Günay, Günay arkandayım.
Bekleyenlerden özür dilerim. Kendime geleceğim.
Gel geri. Devam devam çok iyi, devam devam.
Abi bu nasıl bir adam ya?
Nasıl bir şey ya?
Allah Allah, şuna bak ya.
Hayvan
Abi adam.
Abi arkandayım. Arka.
Abi Semih Semih abi Emir abi.
Nihat Nihat. Nihat.
Lan Timur yeme lan. Çalmıyor lan. Vur vur korkma toptan. Aslansın be. Hadi.
Abi geldi geldi ya. Ya of ya. Hadi artık hepsi ya. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oğlum ya. Kerem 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 Kerem. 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 Gel gel gel. Kerem. Kerem. Lan gel lan. Nihat. Nihat.
Allah belanı versin.
Yuh lan size.
Bay bay. Siz dört beş tane adam değiştiriyorsunuz. Biz aynı takım geliyoruz ya. Bu nedir abi ya? İdam şey.
Çok var ya, şaşırdım takıma. Hoca çok iyiydin.
Senin amına
Ama sana var ya helal olsun. Kaç tane top kessin var ya, yine çok iyi oynadın.
Kanka dört tane, üç tane adam almışız. Bize kimse kalmamış.
Geçen haftaki gibi oynayamadı.
Ben de topçu getireyim.
Geçen haftaki gibi oynayamadı. Sahayı boşalt. Oğlum telif yiyeceğiz. Tamam kapat.
Adam getirdi
Çir, çirkinlikler devam ediyor. Geçen hafta biz maç yaptık.
Ya abi.
Yendiler. Bayağı sıkı oynadılar. Ondan zaten bu videoyu çekelim, güzel maç çıksın dedik de.
Bir de müzikle falan geldik. Orada ben çok utandım ya.